Arkadaşlar selamlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Haydi bismillah diyerek başlayalım. Konumuz uluslararası ilişkiler, Suriye ve Türkiye'nin Suriye'deki batılı güçlerle olan ve komşularıyla olan diplomasi trafiği ve gerçekleşebilecek meseleler veya olaylar hakkında yine ben bir takım öngörülerde bulunacağım. İnşallah yanılmam diyorum. Şimdi biliyorsunuz Türkiye'nin Suriye'de yapmak istediği, Suriye'de bir bütüncül devlet anlayışı oluşturmak istediği aşikar. Keza bunu sadece Türkiye değil, devrimi gerçekleştiren Suriyeliler de istiyor. Yani yeni yönetimde görev alan Suriye'nin geçici başbakanı, hatta HTŞ lideri belki de ilerideki dönemde veya ilerleyen süreçte Suriye'de bir devlet adamı olarak görev alacak Ahmet Şara'nın da söylemlerinden görmektesiniz. Arkadaşlar, Amerika dediğim gibi Irak'takine benzer bir federe anlayışla Suriye'yi bölmeye çalışacak. Yani buna Türkiye izin vermeyecek. Suriye'deki devrimciler de izin vermeyecek diyorum. İnşallah da bu söylemlerimde yanılmam. Neden diye soracak olursanız arkadaşlar, şimdi özellikle PKK terör örgütünün uzantısı olan oradaki yapılara baktığınızda elde tuttukları coğrafyalarda Suriye'nin zenginliği olan, yeraltı zenginliği olan petrol sahalarını görüyorsunuz arkadaşlar. Keza Deir ez-Zor gibi bazı yerlerde de yani özellikle tahıl noktasında çok büyük bir üretim söz konusu. Suriye'yi ziyaret edenler belki bilir veyahut Suriyeli arkadaşlar veya bağlantıları olanlar muhakkak bilir. Oradaki o tarım havzalarının önemini bilir. Bu yüzden yeni yönetim bir gelir kalemi oluşturabilmek için buna karşı çıkacaktır. Amerika'nın bu isteğine karşı çıkacaktır. Çıkmak zorunda. Yoksa avuç avuç, yani avuç açıp diğer devletlerden borç dilenmeye gidecektir. Çünkü şu an PKK terör örgütünün zenginleştiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Bu ne yazık ki bir gerçek. Özellikle Suriye petrollerindeki o egomonyasıyla bir gelir elde etti PKK terör örgütü. Türkiye de bunun önüne geçmeye çalışıyor. İnşallah da geçer. Şimdi Sadece petrol ve tarım alanları değil, Fırat'ın doğusunda kalmak Fırat Nehri'ni de ve su kaynaklarını da tehlikeye atmaktır. Bu da ayrı bir önem ihtiva eden diğer meseledir. Suriye yönetimi bunu biliyor. Yani yeni kurulacak yönetim bunun farkında. Türkiye'nin de öncülüğüyle beraber bu sistem değiştirilmeye çalışılacak ve değiştirilecek ki zaten Özgür Suriye Ordusu ve Suriye'de HTŞ lideri Ahmet El-Şara'nın söylemleri bu görüşü destekler nitelikte. Bir de diğer bir videolarımda birkaç tane soru geldi arkadaşlar. Özellikle takılan birkaç nokta oldu. Bana bu noktada birkaç eleştiri geldi. Birini hemen açıklayayım. Bir videomda 18. yüzyıldan sonra bölgedeki Kürtlerin genelde Türk devlet aklıyla uyuşmadığını söyledin dediler. Eyvallah, bunu söyledim. Daha sonra bir de bana bir sonraki videomda Kürtlerin mezhepsel politikayla Türklere yakın olduğunu iddia ettiğini söyledin dediler. Yani burada bir çelişki yok mu diye soran oldu. Ben evveliyatında hemen şunu söyleyeyim. Hayır, bir çelişki yok arkadaşlar. 18. yüzyıldan sonra bölgedeki Kürtlerin çoğunluğu Türkiye Cumhuriyeti Devlet aklıyla ters düşmüştür. Ya zaten olaya şöyle bakın arkadaşlar. Hani bugün PKK terör örgütü sempatistanları falan hep şöyle der. Ya işte biz bölgedeydik, coğrafyadaydık. Bu argümanı kullanırlar. Burada bir devlet isteyemeyiz mi? Hayır arkadaşım, isteyemezsin. Çünkü 10. yüzyılda Erzurum'da sen Selçuklu'ya ait bir Türk kitabesi bulabilirken Erzurum'da bir Kürt kitabesi bulamazsın. Demek istediğim şu. Tarihsel süreç içerisinde 10. yüzyıldan 17. yüzyıla kadar Kürtlerin Türklerle bir dirsek teması var. Bunu da inkar etmiyorum. Ne tür bir konuda? Arkadaşlar biz Türk milletinin mezhepsel politikalardan dolayı göç etmişliği var. Özellikle Şii politikasına yakın Türk nüfusumuz, Safevi Devleti Türkiye. Yani o dönem kurulan Şiiliği benimsemiş, bugünkü anlamda Kızılbaş diyebileceğimiz o Türk devletinin İran merkezli teşkilatını sürdürmesiyle Anadolu'da bir takım teşkilatını tamamlamasıyla Anadolu'da bir takım faaliyetleri icra ettiği aşikar tarih sayfalarında biliniyor. Şimdi bu Mezhep politikası yüzünden bizim Türk soydaşlarımızda İran'a bir göç var. Ve bu göç sonrasında arkadaşlar bölgede sınırları müdafaa edebilmek için Osmanlı İmparatorluğu şunu yapmıştır. Daha güneyde, yani bugün şöyle söyleyeyim, Irak'ın kuzeyinde yaşayan Kürtleri alıp Doğu Anadolu'ya yerleştirmiştir. Sünni mezhebine yakınlar diye, Sünnidirler diye. Bu da bir ayrı gerçektir. Bunu inkar etmiyorum çünkü Kanuni Sultan Süleyman'ın Fransuva'ya yazdığı mektupta ben Rumeli'nin, ben Kürdistan'ın, ben Şam'ın, ben Halep'in, ben Arabistan'ın padişahı ve sultanıyım diye kendini atfettiği ortada. Şimdi oradaki o Kürdistan ibaresini açmak gerekirse bugünkü İran'ın kuzeyi denilecek yerler arkadaşlar. Ve oradaki Kürt nüfus Osmanlı'ya mezhepsel politika yüzünden yakın olduğu için uç beyleri olarak kullanılmıştır. Hatta bölgede birçok Türk zamanla Kürtleşmiştir. Bunu da ayrıca iddia ediyorum. Neden? Çünkü Osmanlı Kürtleri oradaki Şii soydaşlarına karşı uç bey olarak kullandığı için uç beylerinden kolay kolay şey talep etmezdi. Yani vergiyi kısardı, daha düşük bir vergi alırdı. İşte bunu bildikleri için zamanla bizim soydaşlarımız da, yani kalan Sünni soydaşlarımız da Kürtleşmişlerdir. Yani o vergiden kaçabilmek adına ne yazık ki yahut süreç içerisinde Kürt nüfusunun sayısının artmasıyla bir şekilde diline Kürtçe'de empoze olmuş, ister istemez aynı coğrafyada olduğu için de kız alıp verme meselesi yüzünden Kürtleşmiştir. Bu da tarihsel bir gerçektir. Şimdi konuyu çok fazla dağıtmak istemiyorum. Bu açıklamamı yaptım. Devam edelim arkadaşlar. Peki Amerika-Türkiye ilişkileri Suriye'deki meseleden dolayı nasıl ilerler diye soran olursa diye hemen şunu ifade edeyim. Arkadaşlar yani biliyorsunuz demokratlar tüm dünyanın başına beladır. Yani yüzünüze Amerika'daki demokratlar yüzünüze güler ama arkadan bin bir türlü iş yapar. Cumhuriyetçiler ise biraz daha farklıdır. Yani askeri kanadı direkt kendileri yönetmek ister. Olaylara direkt kendileri müdahil olmak ister. Demokratlar genelde dünyanın başında bir takım çeşitli örgütler vasıtasıyla müdahaleler yapar.
Veya maşa kullanır diyeyim. Cumhuriyetçiler ise biraz daha böyle şeydir, benlik sahibidir. Der ki ben Amerikalıyım, Amerika'nın üstün ırkı benim, dünyayı da ben yönetirim ve bu meseleden dolayı çok fazla paravan kullanmazlar. Ben sırf bu tarihi çıkarımdan dolayı şunu söylüyorum. Türkiye ile Amerika ilişkileri Trump ve Erdoğan döneminde birbirlerine yer yer çatlaklar verse de bir şekilde devam eder. Ama ekonomi noktasında çok fazla bir şey vermiyorum. Yani garanti veremiyorum. Bir takım yeni yaptırımlara maruz kalabilir miyiz? Belli de olmaz diyorum. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Türkiye ve İsrail ne olur diye. Malum Türkiye ve İsrail arasındaki ticaret zaten devlet anlamında, devlet bürokrasisiyle beraber işleyen ticaret durduruldu arkadaşlar. Bir takım sosyal medya mecralarında falan böyle abudik gubidik, yani mesnetsiz iddialar görürsünüz. İşte Türkiye İsrail'e petrol ihraç ediyor falan diye. Alakası yok. Zaten Türkiye petrol ihraç eden bir ülke değil. Türkiye'nin kendine yetecek petrol üretimi de yok zaten arkadaşlar. Bunu söyleyenin aklına şaşın. Hatta ardında bir art niyet arayın. Devam ediyorum. İsrail ile Türkiye arasındaki ilişkiler durma safhasına gelir. Hatta şunu da söyleyebilirim. Belki ilerleyen süreçte elçilikleri de kapayabilirler mi? Hiç belli olmaz. Arkadaşlar devam edeyim. Irak-Türkiye ilişkileri nasıl olur diye. Şimdi Irak'ta kurulan, dediğim gibi yani o özerk bölgesel Kürt yönetimiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin bir teması var. Barzani hükümetin Talabani ile beraber bir tutmayalım. Hatta buna nasıl kanaat getirebiliyorsun, bundan nasıl emin olabiliyorsun diye soran olursa çok önermem ben böyle şeyleri ama çok da izlemem ama bir gerçek var. Yani Türkiye'de Kurtlar Vadisi denilen bir dizi vardı. Bu diziyi de normal televizyon izlemem ama bazı bölümlerini izledim. Niye izledim? Çünkü senaristlerinden biri eski bir hukukçu. Yani öyle hukukçu değil. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinde görev yapmış bir savcı diyebiliyorum beyefendinin. Ve bölgeyi de iyi analiz etmiş biri. Şimdi orada Arslan Bey'in bir söylemi vardı. Yanılmıyorsam Doğu Bey'e. Tabii Doğu Bey'den de kastı herhalde orada Türk İstihbarat Teşkilatı'nın yani mihenk taşlarından biri olan Eşref Doğu'yu canlandırıyor diye düşündüm ben. Ne kadar gerçek, ne kadar yanlış bilemiyorum tabii ama şimdi şunu söyleyeceğim. Orada Aslan Bey'in söylemi şuydu yanılmıyorsam. Çok iyi hatırlamıyorum ama yani eğer Barzani isterseniz savaşçıdır, dost olur diyor. Ama Talabani isterseniz kaypaktır diyor. Yani gerçekte de bu böyle arkadaşlar. Yani Kuzey Irak'taki Kürtlerle Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir dirsek teması var. Hatta ekonomik anlamda da bir işbirliği içerisinde. Şöyle de söyleyeyim hatta, yani gerçi uluslararası anlamda sonradan sabote edilmeye çalıştı. Kuzey Irak'taki petrol arama faaliyetlerini bir ara Türkiye Petrolleri anonim ortaklığı yapacaktı. Daha sonradan herhalde araya Amerika'nın girmesi veya İsrail'in girmesiyle ve batılı diğer uluslararası şirketlerin girmesiyle beraber bir takım yaptırımlar uygulandı. Buna izin verilmedi hatta. Devam edeyim arkadaşlar. Türkiye'nin Kuzey Irak Kürt Bölgesel Yönetimi ile olan ilişkisinin dışında bir de Irak Devleti'nin yani Irak'taki asıl yönetim merkezinin, Bağdat merkezi yönetimiyle de bir olumlu ilişkisi mevcut. Fakat dediğim gibi bu ilişki pekişir mi? Pekişir, daha da pekişir. Bunu şuna bağlıyorum ben. Yeni ticaret yolları, belki duymuşsunuzdur. Basra Körfezi üzerinden Türkiye'ye bağlanacak olan yeni ticaret yolunun güvenliği noktasında Irak'ın da gelir elde edeceğini düşünürsek neden olmasın görüşündeler. Ama mezhepsel politik olarak çok da bize yakın değiller arkadaşlar. Hatta İran'a biraz daha yakınlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi tabii buradaki o federe yapıdan Türkiye biraz nasibini aldı mı almadı mı bunu süreç içerisinde göreceğiz. Çünkü biz her iki tarafı da küstürmemeye çalışıyoruz. Ama her iki tarafta şu an Amerika'nın yani ekmeğine yağ sürecek durumda hareket etmiyor. Bunu da açıkça belirtmek gerek. Bu noktada da yine Sayın Erdoğan'ın o uluslararası ilişkilerdeki kabiliyetini es geçmemek gerek arkadaşlar. Şimdi ben Sayın Erdoğan'ı son birkaç videomda övüyorum ama bunu da ayrıca bir belirtmek istiyorum. Hani taraftar mısın diye sorana. Evet arkadaşlar, gerçekten yani hayran olmamak elde değil. Bunu neden diye soruyorum.
Affedersiniz, bunu neden söylüyorsun diye soracak olanlara evveliyatında şunu söyleyeyim. Bakın, şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yönetiminde görev almış birçok siyasetçiye, üst seviyedeki siyasetçiyi irdelediğinizde birkaç isim haricinde geri kalanları hep şu mantıkla hareket etmiştir. İşte belirli bir coğrafyaya sıkışmış, uluslararası ilişkilerde bir denklemde ve batı eksenli bir denklemde kalabilmek üzere kendilerini rollendirirler. Ama Erdoğan'ın artık geldiği kanattan, yani bizim cenahtan olması sebebiyle mi bilmiyorum. Belki de onun verdiği bir avantaj. Ben buna da yoruyorum. Bir imparatorluk özlemi var. Yani o eski tarihini bilen bir adam. Şimdi genelde Türkiye'de şöyle söyleyeyim, seküler kesim özellikle Osmanlı'yı hep bir yerde irdeler de, yani biraz 18. yüzyıldan sonrasını bilir. Yani hep onlara hasta adam olarak öğretilmiştir. Batı tarihi empoze olduğu için, yani ya da Batı'ya dayalı eğitim sisteminden kaynaklanan bir arızadan dolayı diyeyim ben bunu. Şimdi ama Sayın Erdoğan geldiği mahalle itibariyle o yani muhafazakar seçmenin bir şeyi var. Yani Osmanlı'ya bir hayranlığı, Selçuklu'ya bir hayranlığı, yani o Orta Doğu'da, Asya'da imparatorluklar kurmuş Müslüman veya İslamiyet diyelim, İslamiyet şuuruyla imparatorluklar kurmuş ve hüküm sürmüş baskın bir gücün hayali ve özlemi içerisinde dünyaya bakıyor. Biraz daha farklı bir görüşte bakıyor ve bunu nitekim başardı. İşte Erdoğan'ın galiba dediğim gibi yani bu başarısı bundan dolayı kaynaklanıyor olabilir. Yani bizim muhafazakar kanatta o eskiye bir imrenme var. O eskiyi yad etme var. Yani onu damarlarında görüyor yani adam, tarihimde varsa ben tekrar yapabilirim diyor. Ama seküler kesimde bu çok fazla yok. Çünkü seküler kesimin Türk tarihi yeni başlıyor arkadaşlar. Onlar için genelde 1923 sonrası ne yazık ki. Ne yazık ki. Ya bunları çünkü zaten hep irdelerim. Özellikle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün arkasına sığınıp bir takım şeyler yapmaya çalışıyorlar ama arkadaşlar bugün gerçekten hani Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihine bakın. Yani Maarif Vakfı, bugünkü adıyla Milli Eğitim Bakanlığı, yanılmıyorsam 1800'lerde, yani 19. yüzyılda. İtfaiye Teşkilatı keza 17. 18. yüzyılda. Jandarma Teşkilatı 150 yaşını aştı. Polis Teşkilatı 170 yaşını aştı. Ya Bugün hani Edirne Belediyesi bile Cumhuriyet'ten daha eski bir tarihi, 1876 mı ne? Yani Edirne Belediyesi'nin kuruluş tarihini kabul ettiği tarih 19. yüzyılın son çeyreğine dayanıyor neredeyse arkadaşlar. Yani şimdi bunları baz aldığınızda o seküler kesimin geride kaldığı nokta bu işte. Ha biz kendi mahalleme de bazı noktalarda eleştiriler yapıyorum tabii ama şimdi bu adamlar dediğim gibi yani kendi tarihlerini belirli bir tarihten sonra bildikleri için eskiyle bağdaşamıyor. Eskiyi hep yeriyor ya da eskinin hep hasta halini hatırlıyor. İş yapamaz halini hatırlıyor. Ama iş yapamaz halinde bile benim size saydığım o bugünkü bakanlıklar ve teşkilatlara baktığınızda şimdi size soruyorum arkadaşlar, yani böyle bir durumda siz kendinizi devlet olarak 1923'te mi kuruldu sanırsınız? Belediyen bile senden eskiyse devlet nasıl 1923'te kurulmuş olabilir? Hayır, biz 1923'te bir rejim değişikliğine gittik ve Gazi Mustafa Kemal yeni rejimin kurucusu. Ve günümüzdeki sekülerler ne yazık ki eskiyle bir bütüncül bağ kuramıyor. Kurmak mı istemiyor veya artık nasıl bir şeyse bilmiyorum. Yani bunu tam adlandıramıyorum. Neden olduğunu da bilemiyorum. Yani çoğuna soruyorum ama dediğim gibi herhalde Batı sistemi tarafından onlara hep empoze edilen o son 200 yıllık hasta adam figürü yüzünden kaynaklanıyor da olabilir. Ama bizim kendi o muhafazakar cenahta bu yok. Biz yani Yavuz'u biliriz. Biz Kanuni'nin yani kendi sadrazamını Avusturya İmparatoruna eşdeğer saydığını biliriz. O diplomatik üstünlüğü var yani muhafazakar kanatta. O diplomatik üstünlüğe olan özlem, o yani o açlık bugünkü başarıyı getirdi işte arkadaşlar. Bu bir gerçek. Ben de işte Sayın Erdoğan'ın o bugünkü başarısının arkasında bunun biraz payının olduğunu düşünüyorum. Allahu alem. Şimdi devam etmek istiyorum arkadaşlar. Sayın Erdoğan'ı bir de şu şekilde değerlendirin. Bakın bugün birçok proje yapıyor. Yani bazı noktalarda eleştiriyorum ama bu eleştiriler bana kalsın. Fakat şu bir gerçek, yani bugün 3. köprüye bakıyorsunuz onun döneminde, Çanakkale Köprüsü'ne bakıyorsunuz onun döneminde, Türkiye'nin tam teşekküllü en büyük hastanelerine bakıyorsunuz onun döneminde yapılmış. İşte yollara bakıyorsunuz onun döneminde, tünellere bakıyorsunuz Sayın Erdoğan döneminde.
Ve devam ediyorum arkadaşlar. Yani eğitim kurumlarında yeni binalar vesaireler falan hepsi tamamen idari yapılardaki o bütün binalar. Yani kabul ediyorum, her ne kadar biraz betonarmeye yönelik bir ekonomik yenilenme veyahut bir model çizilmişse de şu bir gerçek arkadaşlar, yani bugün en ufak bir stratejiyi dahi, yani strateji oyunu dahi oynarken merkez karargahı ve yolların seviyesini yükseltmedikçe kendi seviyenizi aşamıyorsunuz. Bu yüzden diyorum ki bakın bu yapılar aslında bir gelişmişlik göstergesi. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Yani o yolların yapılması lazımdı arkadaşlar. Yani bu noktada Sayın Erdoğan'ı dediğim gibi bu yüzden hani tebrik ediyorum. Bu yüzden bazı noktalarda hayranlıkla bakıyorum. Tabii ki eleştirdiğimiz noktalar var, eksiklikleri var ama uluslararası kulvardaki bütün hamlelerine baktığınızda da Türk devlet aklını yüceltecek hamleler bunlar. Yani bizi geriye götürecek bir şeyler yapmadı. İç dengelerde, iç piyasadaki dengelerdeki bir takım olumsuzlukları saymıyorum. Bakın bunlar eleştirilebilir şeyler ama uluslararası sistemde çok da büyük yani olumsuzluk yaratacak bir yönetim biçimi yahut adım yahut bir karar veyahut bir tavır takınmadı. Gerçekten takınmadı. Takdire şayan bir durumla geliyor. Allah nazardan, kazadan, <laughs> beladan sakındırsın diyorum. Çünkü bu kendi milletimizin ve devletimizin bekası içinde istenilmesi gereken bir durum. İçimizde birbirimizi eleştiririz. O ayrı bir konu arkadaşlar. Ama yani Sayın İmamoğlu gibi kalkıp da bizi batıya şikayet edecek, küçük düşürecek veyahut bir takım söylemler peşinden gidecek adamlar değil bunlar. Bu yüzden de takdir ile anmamız gerek. Şimdi arkadaşlar ben <clears throat> kısaca değindim. Son olarak böyle hep dip bir anekdottan bahsediyorum ama bu sefer bir iddia ile, yine bir iddia ile geleceğim. Ben ilerleyen süreçlerde Elon Musk'ın Türkiye'ye yatırım yapacağı konusunda bir hayale sahibim. Kim bilebilir? Belki de gerçekleşir. Umarım gerçekleşir. Biraz da sükse atayım dedim. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.